Senle şöyle bir anlaşma yapalım Sakın beni salak yerine koymaya kalkma Tamam mı? Hiç anlamadım Allah Allah ah, Ama ya Ama kalbini kırıyorsun sen şaka yapıyorsun ya. <laughs> sen şaka yapıyorsun. <laughs> ah, ama şu an niye kalbimi kırdın benim? Başka bir şey yok mu? Benim kafamın içinde senin gibi elli tane var. Ve hepsi omuz omuza vermiş halay çekiyorlar artık. Bir cıvak delirtme <laughs> benim. Bir şey insana ait olduğunu anlamak istiyorsan önce onu özgür bırak.